Evde yumuşatıcınız bittiyse ya da yumuşatıcı kullanmak istemiyorsanız size çok güzel bir yumuşatıcı tarifi vereceğim. Böylesi daha pahalıya geldi diyenleriniz olabilir. Ben size alternatif yöntemleri göstermeye devam ediyorum. Şimdi dilerseniz başlayalım. Kullandığım boş yumuşatıcı kabı. Oranları söylüyorum. 6 bardak su. Yanlış saymadım herhalde. 6 bardak suyu koyduk. Olmazsa olmazımız beyaz sirke. 2 bardak. Saç kremini su bardağıyla koymuyoruz. Çay bardağı oranıyla. Hatta göz kararı da koyabilirsiniz. Bundan 2 tane de koyabilirsiniz ama ben bir tane koyuyorum. Tabi bunu buraya dökmek biraz zor olacak. Kaşık kullanalım. Kaşığın hatta sapını kullanalım. Bunu da böyle içine dökelim. Kapatalım. Şöyle kapatalım ve karıştıralım. Bayağı bir karıştıralım. Yumuşatıcımız hazır. Kıvamına bakalım. Evet, gayet güzel. Yıkamalarınızın durulama aşamasında bunu kullanabilirsiniz. Hepinize güzel bir gün dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takip etmeyi ve beğenmeyi de ihmal etmezseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.